Merhaba arkadaşlar, Bilge Nesiller kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayınız. Modül yedi Sosyal Etkileşim ve İletişim konulu ikinci çözümlü deneme ile karşınızdayım. Uzman öğretmenlik sınav konuları ve soru dağılımının yüzde onluk kısmı bu bölümden oluşmaktadır. Baş öğretmenlik sınav konuları ve soru dağılımının yüzde yedilik kısmı bu bölümden oluşmaktadır. Değerli arkadaşlar, Zoom derslerimiz devam ediyor. Zoom derslerimizle ilgili geniş açıklamayı yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Oradaki WhatsApp linkini tıklayarak aramıza katılabilirsiniz. Yaptığım çalışmaların sizlere katkı sunmasını diliyorum. Sosyal etkileşim ve iletişim konulu ikinci çözümlü denememe geçiyorum değerli arkadaşlarım. Soru bir. Okulda arkadaşlarıyla tartışan Mert üzgün bir şekilde eve gelmiş ve annesine hiçbir şey söylemeden odasına gitmiştir. Mert'in bu durumu annesinin dikkatini çekmiş ve annesi Mert'in yanına gelerek neden üzgün olduğunu sormuştur. Mert, arkadaşlarım benimle çok fazla alay ediyorlar ve bana hoşlanmadığım lakaplar takıyorlar. Onlara bu durumdan rahatsız olduğumu söylememe rağmen bu davranışlarından vazgeçmiyorlar diyerek yaşantılarını annesiyle paylaşmıştır. Yaşanan bu durum üzerine annesi, yarın birlikte okula gidip bu durumu sorumlu müdür yardımcısına iletiyoruz. Sana bunu yapanlar bunun cezasını çekmeliler diyerek Mert'i rahatlatmaya çalışmıştır. Mert'in arkadaşlarıyla yaşadığı anlaşmazlık durumu dikkate alındığında arkadaşlarının Mert'e karşı yaklaşım biçimi aşağıdaki zorbalık türlerinden hangisiyle açıklanabilir? A. Sözel zorbalık, B. Siber zorbalık, C. Toplumsal manipülasyon, D. Duygusal zorbalık, E. Fiziksel zorbalık. Birinci sorumuzun cevabı A seçeneğidir değerli arkadaşlar. Sözel zorbalıktır. Çeşitli olumsuz sözel söylemlerle, lakaplar takarak, alay ederek bireylere baskı yapılması durumu sözel zorbalık olarak bilinir. Soruda verilen bilgiler incelendiğinde arkadaşlarının Mert ile alay ettiği, Mert'e lakaplar taktığı görülmektedir. Bu durumu sözel zorbalıkla açıklamak daha uygun olur. Bireye psikolojik baskı yapmak, duygularını görmezden gelmek, bilişim araçlarını kullanarak baskı yapmak, ilişkilerini bozmaya çalışmak, fiziksel temastan söz edilmediği için cevabımız sözel zorbalıktır değerli arkadaşlar. Soru iki. İletişim esnasında etkin dinleme yapmak isteyen bir kişinin aşağıdakilerden hangisini yapması uygun olmaz? A. Dinleme esnasında devamlı olarak göz kontağı kurması. B. Dinleme esnasında asgari düzeyde teşvikte bulunması. C. Dinlemeyi uygun sorularla desteklemesi. D. Dinleme esnasında uygun bir pozisyon alması. E. Dinleme esnasında yargılayıcı bir tutum sergilemekten kaçınması. İkinci sorumuzun cevabı A seçeneğidir değerli arkadaşlar. Dinleme esnasında devamlı olarak göz kontağı kurmasıdır. Dinleme yaparken beden dilini etkili bir şekilde kullanmanın yanı sıra beden dilini uygun sözel tepkilerle desteklemek etkin dinleme olarak bilinir değerli arkadaşlar. Bu doğrultuda dinleme yaparken asgari düzeyde teşvikte, yani onaylayıcı tepkiler vermek gerekir. Dolayısıyla konuşmayı devam ettirici uygun sorular sormak, konuşana doğru dönmek ve konuşma esnasında başka şeylerle uğraşmamak, konuşan kişiyi eleştirmekten kaçınmak etkin dinleme için gerekli unsurlardır. Ancak dinleme esnasında devamlı olarak göz kontağı kurmak olumlu bir durum değildir değerli arkadaşlar. Göz kontağı etkili bir iletişim için gereklidir ama bu durumun devamlılık taşıması iletişimi olumsuz etkileyebilir. Bu açıklamalar doğrultusunda cevabımız A seçeneğidir. Soru üç. Yaşamdan ne beklediğimi biliyorum ve bunun için çabalıyorum. Eğer bir amacınız olmazsa nelere erişmek istediğinizi bilemezseniz atacağınız adımlar da yanlış olabiliyor. Ben bunu bilerek ve emin adımlarla hedeflediğim noktaya doğru gidiyorum. Şu an için tam olarak istediğim noktada olamasam da istediğim noktaya az bir zaman kaldığını söyleyebilirim. Yukarıdaki ifade edilenleri vurgulayan bir birey için aşağıdaki yorumlardan hangisinin yapılması doğru olur? A. Öz saygısı aşırı yüksektir. B. İpotekli bir kimlik edinmiştir. C. Öz saygısı düşüktür. D. Yüksek öz saygıya sahiptir. E. Kendisini gerçekleştirmiştir. Değerli arkadaşlar, üçüncü sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Yüksek öz saygıya sahiptir olacaktı. Bireylerin erişmeyi istediği durum ile şu an içinde bulunduğu durum arasındaki farkın az olması, bireyin hedefledikleri amaçlara erişebileceğine inanması ve bunun için çabalaması öz saygısının yüksek olduğunu gösterir. Var olanla olması arzulanan arasındaki farkın çok olması öz saygının düşüklüğünü, arada hiç fark yokmuş gibi davranılması ise öz saygının aşırı yüksek olduğunu göstermektedir. Bu doğrultuda seçenekler incelendiğinde D seçeneğinde ifade edilen yüksek öz saygı ifadesine erişebiliriz değerli arkadaşlar. Seçeneklerde yer alan ipotekli kimlik, bireyin kendisinden beklenenlere uygun bir kimlik edinmesi ile ilgilidir değerli arkadaşlar. E seçeneğinde yer alan kendini gerçekleştirme ifadesi var olan bilgilerden hareketle bu bilgiye erişemeyiz değerli arkadaşlar. Çünkü kendini gerçekleştirme bireyin bir bütün olarak özünde var olanı fark edip en üst düzeyde geliştirebilmesi ile ilgilidir. Soru dört. Kendimi çok yalnız hissediyorum. Bazen bu yalnızlık hissi o kadar yoğun oluyor ki ne yapacağımı bilemiyorum diyen bir bireye verilebilecek aşağıdaki tepkilerden hangisi empati örneği oluşturur? A. Yalnızlık dozunda yaşanmadığı zaman insanı yıpratabiliyor. B. Bu durumdan kurtulmak adına hiç çaba sarf ettin mi? C. Şikayet etmekle yalnızlıktan kurtulamayacağını biliyorsun değil mi? D. Benim de zaman zaman kendimi çok yalnız hissettiğim anlar olur. E. Yaşamış olduğun yoğun yalnızlık hissi seni çaresizliğe itiyor. Dördüncü soruda cevabımız E seçeneğidir. Yaşamış olduğun yoğun yalnızlık hissi seni çaresizliğe itiyor olacaktı. Empati, bireyin kendi düşüncelerinden sıyrılıp kendini karşısındakinin yerine koyması, karşısındaki bireyi anlaması ve anladıklarını geri iletmesidir. Empatik tepki bu özelliği nedeniyle soru sorma, öneri, tavsiye, teselli, eleştiri, avutma, güven verme gibi durumları içermez. Empatide dinlenilen kişinin duygu ve düşüncelerine tercüman olmak vardır. Bu bilgiler doğrultusunda seçenekler incelendiğinde A seçeneğinde bilgi verme, B ve C seçeneğinde soru sorma, D seçeneğinde kendini açma durumlarına yer verilmiştir. Kişinin hissettikleri ve ifade ettikleriyle uygunluk gösteren tepki E seçeneğinde yer almaktadır. Bu seçenekte bireyin yaşadığı yalnızlık hissi ve çaresizlik durumu ifade edilmiştir. Cevabımız dördüncü soruda E seçeneğidir. Soru beş. Öğrencileri ile olan ilişkilerinde öğretmen ve öğrenci rollerini sürekli hatırlatan, öğretmen ve öğrenci davranışlarının bu roller çerçevesinde değerlendirilmesi gerektiğini söyleyen, öğrencilerin kendisinden beklenilenlere göre hareket etmesi gerektiğini savunan bir öğretmenin bu yaklaşımı öğrencilerde aşağıdaki özelliklerden hangisinin daha çok yerleşmesine neden olur? A. Suçluluk, B. Sorumluluk, C. Sıradanlık, D. Özerklik, E. Üretkenlik. Beşinci soruda cevabımız C seçeneğidir. Sıradanlıktır değerli arkadaşlar. Öğretmenin sergilediği tavır öğrencilerin belirli kalıplara göre hareket etmesini gerektirmekte ve öğrencilerin farklı yönlerini dışarıda bırakmaktadır. Öğrencilerin kendisinden beklenilenlere göre hareket etmesi, belirli rollere göre davranması durumu öğrencinin özgünlüğünü engellemekte ve sıradanlığa neden olmaktadır. Çünkü insanları belirli bir kalıba göre şekillendirdiğinizde farklı olan yönleri dışarıda bırakılmış olur. Tek tip bireyler yetiştirmiş olursunuz. Bu sebeple doğru cevabımız C seçeneği sıradanlıktır. Soru altı. O gün olanlara nasıl izin verdim bilemiyorum. Normal şartlar altında benim için imkansız gibi görünen bir olaya nasıl müsamaha gösterdiğimi anlayamıyorum. Keşke daha farklı davransaydım diyen bir bireye verilebilecek aşağıdaki tepkilerden hangisi konuşmayı devam ettirici tepki görevi görür? A. Bazen böyle olayları hepimiz yaşarız. Kendine çok fazla yüklenmemelisin. B. Bu sonuca neden olan sen değilsin. Daha geniş düşünmelisin. C. Daha farklı davransaydım derken şu an aynı durum olsa nasıl davranırdın? D. Keşke demekle yaşanmış bir olayı çözemezsin. Geçmişi geçmişte bırakmak gerekir. E. Her olumsuzluğun seni geliştirdiğini bilmeni isterim. Bu olayın da sana katkıları olmuştur. Altıncı soruda cevabımız C seçeneğidir değerli arkadaşlar. Daha farklı davransaydım derken şu an aynı durum olsa nasıl davranırdın olacaktı. Bireyin ifade ettiklerine devam etmesini, konuşmasını sürdürmesini sağlayan tepkiler konuşmayı devam ettirici tepkiler olarak bilinir. Bu bağlamda seçenekler incelendiğinde C seçeneğinde uygun bir soru ile bireyin kendisini ifade etmesi sağlanmaya çalışılmış, konuşmanın devam etmesi yönünde bir adım atılmıştır. Ancak diğer seçeneklerde ifade edilenler bireyi teselli etmeye veya bireye tavsiyelerde bulunmaya yönelik olduğundan bu tepkiler konuşmayı devam ettirmeye değil bitirmeye yöneliktir. Bu sebeple cevabımız C seçeneğidir. Soru yedi. Çocuğunda tırnak yeme davranışı gözleyen bir aile bu konuda yardım almak amacıyla psikolojik danışmana başvurur. İfade edilen probleme yönelik psikolojik danışmanın aşağıdakilerden hangisini aileye önermesi beklenmez? A. Bu davranışın nedenlerini tespit etmeye çalışma. B. Bu davranışın hangi durumlarda ve ne sıklıkta sergilendiğini belirleme. C. Davranışa alternatif olarak bireyden beklenilen davranışları pekiştirme. D. Davranışın yoğun olarak Sergilenmediği zamanlarda durumu görmezden gelme. E. Bu davranışın belirli dönemlerde sergilendiğini ve zamanla geçeceğini söyleme. Yedinci sorunun cevabı E seçeneğidir. Bu davranışın belirli dönemlerde sergilendiğini ve zamanla geçeceğini söylemedir. Tırnak yeme davranışı davranış bozuklukları içerisinde yer alan bir davranış olup bu davranışın gözlenmesi durumunda bu bozukluğu gidermeye yönelik adımlar atılması gerekir. Sorunun nedenlerini tespit, gözlenme zamanlarını ve sıklığını belirleme, yoğun olmayan zamanlarda durumu görmezden gelme ve uygun davranışları pekiştirme bu adımlardan bazıları olabilir. Ancak bu davranışa ilişkin herhangi bir eylemde bulunmamak ve davranışın zamanla geçeceğini düşünmek davranışın yerleşmesine de neden olabilir. Tırnak yeme davranışının belirli dönemlerde sergilendiğini ve zamanla geçeceğini söyleme, psikolojik danışmanın aileye önermesi beklenmeyen bir durumdur. Soru sekiz. Çocuklarının okulda verilen ödevleri yerine getirmediğini ve kurallara aykırı hareket ettiğini öğrenen bir ailenin bu durum karşısında aşağıdaki tepkilerden hangisini vermesi sen dili örneği oluşturur? A. Ödevlerini yapmama gerekçeni öğrenebilir miyiz? B. Bu durumu öğrenince hayal kırıklığı yaşadık. C. Bütün bu emeklerimizin karşılığını sorumsuz davranarak mı ödeyeceksin? D. Senden daha farklı davranışlar sergilemeni bekliyoruz. E. Bir daha böyle bir durumla karşılaşmak istemiyoruz. Sekizinci sorunun cevabı C seçeneğidir. Bütün bu emeklerimizin karşılığını sorumsuz davranarak mı ödeyeceksin olacaktı. Sen dili yaşanan bir duruma ilişkin bireyi eleştirmeye, yargılamaya yönelik bir dil olup bu dil bireyi savunmaya itmektedir. Yaşanan olaya ilişkin soru sorma, öneri, tavsiye, beklentileri ifade etme, duygu ve düşüncelerden söz etme gibi durumlar sen dili örneği oluşturmaz. Bu bilgilerden hareketle seçenekler incelendiğinde C seçeneğinde bireyin eleştirildiği ve bireyin sorumsuz davrandığından söz edilmektedir. Bu nedenle bu tepki sen dili örneği olarak görülür. Cevabımız bu açıklamalar doğrultusunda C seçeneğidir. Soru dokuz. Girdiği kimya sınavından düşük not alan Ayla'nın bu durum sonrası aşağıdaki tepkilerden hangisini vermesi öz saygısının düşük olduğunu gösterir? A. Sorular zordu. Bu soruları cevaplamak için çok çalışmak gerek. B. Ne kadar çalışsam da kimya dersini başaramıyorum. C. Bu dersi başarmanın bir yolu olmalı. D. Bu sınav istediğim gibi geçmedi. E. Bir sonraki sınavda bu notu telafi etmem gerekiyor. Dokuzuncu soruda cevabımız B seçeneğidir değerli arkadaşlar. Ne kadar çalışsam da kimya dersini başaramıyorum olacaktı. Bireyin bir duruma ilişkin kendisini yetersiz görmesi, yaşanan olumsuzlukların nedenini kendine yüklemesi öz saygısının düşük olduğunu gösterir değerli arkadaşlar. Yüksek öz saygılı bireyler yaşanan olumsuzlukları ve olayları gerçekçi değerlendirirken aşırı yüksek öz saygılı bireyler ise olumsuzlukları başka etkenlere veya başkalarına yükleyerek açıklama eğilimindedirler. Bu bilgilerden hareketle seçenekler incelendiğinde A seçeneğinde olumsuzluğu soruların zorluğuna bağlamak ve daha fazla çalışmak gerektiğini vurgulamak, B seçeneğinde kendini yetersiz görmek, C seçeneğinde bu durumu aşmak adına çözüm aramak, D seçeneğinde yaşanan durumu gerçekçi bir şekilde ifade etmek, E seçeneğinde ise ileriye yönelik bir planlama yapmaktan söz edilmiştir. Dolayısıyla B seçeneğinde kendini yetersiz görme söz konusu olduğu için öz saygının düşük olduğunu bizlere gösterir. Soru on. Aşağıdaki ifadelerden hangisi öğrencileriyle ilişkilerinde Rogers'ın saydamlık prensibine uygun hareket etmek isteyen bir öğretmenin kullanabileceği bir ifadedir? A. Sizden istediklerimi yapmadığınız takdirde bundan siz zararlı çıkarsınız. B. Her bireyin olduğu gibi sizin de sorumluluklarınız olduğunu unutmayın. C. Birlikte hareket ettiğimiz takdirde daha verimli olacağımıza inanıyorum. D. Motivasyonunuzu yüksek tutarsanız başarı da zamanla gelecektir. E. Karşınıza çıkan engelleri, yaşadığınız olumsuzlukları kendini geliştirme yolunda bir fırsat olarak görebilirsiniz. onuncu soruda cevabımız C seçeneğidir. Birlikte hareket ettiğimiz takdirde daha verimli olacağımıza inanıyorum olacaktı. Saydamlık, bireyin sahip olduğu duygu ve düşüncelerini değiştirmeden karşısındaki bireylere iletmesidir. Bir başka deyişle bireyin hissettiklerini karşısındaki bireylerle paylaşması, olduğu gibi davranması demektir. Bireyin bilgilendirme yapması, tavsiyelerde ve önerilerde bulunması, yol göstermesi saydamlık olmaz. Bir söylemin saydamlık olması için kişinin hissettiklerini içermesi gerekir. Bu doğrultuda seçenekler incelendiğinde C seçeneğinde öğretmenin duygu ve düşüncelerine yer verilmiş, ancak diğer seçeneklerde öğretmenin tavsiyelerinden söz edilmiştir. Dördüncü soruda cevabımız C seçeneğidir. Sosyal etkileşim ve iletişim ikinci çözümlü deneme burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Zoom dersimle ilgili ayrıntılı bilgileri açıklamalar kısmında, yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Sizler de aramıza katılmak isterseniz orada bulunan WhatsApp linkini tıklayarak grubumuza gelebilirsiniz. Günde yaklaşık yüz soru çözüyoruz. Konu özetleri paylaşıyoruz. Sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız. Yaptığınız çalışmalarda kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalınız.